04 Yazıları. Tanış. Yunus, gelin tanış olalım, işi kolay kılalım der. Neden tanış olalım, tanışalım değil? Tanışmak, Ahmet bu Mehmet, Mehmet bu Ahmet. Nice to meet you, nice to meet you, bu kadar. Tanışmakla pek işi kolay kılamayız. İşi kolay kılmak için tanış olmak gerek. Birçok insanla tanışırız. Çok azı ile tanış oluruz. Kart bırakırız birbirimize, mutlaka görüşelim deriz, daha sık görüşelim. Tanış olmak, sürekli tanışmak halinde olmak demek. Tanışma halinin devamlı olması demek. Daha fazla bilgi sahibi olmak, daha sık görüşmek. Kur'an'da her nefis ölümü tadıcıdır der. Bazıları bunu tadacaktır diye tercüme eder. Nefsin bir kere tadacağı ölümü kasteder. Öyle değil. Nefis yani vücudumuz hücre, doku, organ ve sistemlerden oluşur. Her hücrenin kendine ait bir ömrü vardır. Ömrü 1 ay, 2 ay, 3 ay, 4 ay olan hücreler var. Yani vücudumuz sürekli yenileniyor, sürekli ölüyor ve diriliyor. Yani sadece bir kere değil, vücudumuz sürekli ölümü tadıyor. Tadıcıdır demek, tatmak fiilinin faili. Tanış olmak da tanışmak fiilinin faili. Yani tanışmak fiili sürekli tekrarlanıyor. Ben de merak ettim. Beni yaratan, hemoglobinimi 12-16 arası sabit tutan, 1 milimetreküp kanda 6000 beyaz küre, 6 milyon kırmızı küremin sayısını sabitleyen, güneşi her gün doğuran, gündüzü geceden, geceyi gündüzden çıkaran Rabbim kim? Onun bana gönderdiği kitaba baktım. İşte bir tanışma merasimi. Ben Allah. Benden başka ilah yoktur. Ben hayattayım ve ölmem. Hani siz çok uyku bastığında şöyle bir başınız öne gider gelir de dalarsınız ya, işte ben dalmam. Uyumam da. Semada ve arzda ne varsa canlı cansız, büyük küçük benimdir.
Benim iznim olmadan kimse kimseye şefaat edemez. Önünüzdekini, arkanızdakini, yaptıklarınızı ve yapacaklarınızı, gizlediklerinizi ve açıkladıklarınızı ben bilirim. Ne kadar çabalarsanız çabalayın, öğrenecekleriniz, ilminiz benim size izin verdiğim kadardır. Benim kürsüm sema ve arzın üzerindedir. Onları korumak bana ağır gelmez. Ben çok yüce ve çok büyüğüm. Kullarım beni sana sordukları zaman ben çok yakınım. Bana dua ettikleri zaman, beni istedikleri zaman, benden bir şey istedikleri zaman onların dualarına icabet ederim. Onlar da benim çağrıma uysunlar, bana inansınlar ki doğru yolu bulsunlar. Semada ve arzda ve her ikisi arasında her ne varsa Allah'ı tesbih ederler. Fırtınalı bir denizden, dağdağlı bir zeminden sor, ne diyorsunuz? Elbette ya Celil, ya Celil, ya Aziz, ya Cebbar seslerini işiteceksin. De ki, o Allah birdir. Her şeyin ona ihtiyacı vardır. Onun hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. O doğurmamıştır, doğurulmamıştır. Ve kendi yarattıklarının hiçbirisine benzemez. Dahası da var. Kitabımda sana hepsini anlattım. Ben mi? Sen biliyorsun zaten ama zayıftır, belaları çok. Fakirdir, ihtiyacı pek ziyade. Acizdir, hayat yükü pek ağır sözleriyle ifade edilen. İşte o benim. Faniyim, fani olanı istemem. Acizim, aciz olanı istemem. Ruhumu Rahman'a teslim eyledim, gayr istemem. İsterim fakat bir yar baki isterim. Zerreyim fakat bir şems-i sermet isterim. Hiç ender hiçim fakat bu mevcudatı umumen isterim. Daha sık görüşelim. Günde en az 5 kere beni ziyaret etmelisin. Onun dışında da hiç ayrılmamaya çalış. Ente Rabbür Rahim ve ene abdükel aciz. Tanıştığımıza memnun oldum. Çok memnun oldum.